Henüz küçük bir çocukken komşumuzun oğluna karşı bir şeyler hissettiğimi fark ettim. Babası kasaptı ve haftada bir kez babamla birlikte onların dükkanına giderdik. O da orada olurdu ve ondan çok hoşlanırdım. Hayallerimde hep onunla evlenirdim. Ancak biraz büyüyüp ona duygularımı açamadan başka biriyle evlendiğini öğrendim. Bu haber mahallede hızla yayıldı ve benim için büyük bir darbe oldu. Gizlice yorganın altında ağladığım o günleri asla unutmam. İşlerimi yapmaya bile motivasyonum kalmamıştı. Onun da bana özel bakışlar attığını düşündüğüm için bu duyguların karşılıklı olduğunu sanıyordum. Ama evlilik haberini duyduğumda tüm hayallerim yıkıldı. Meğer tüm bu süre boyunca yanılmışım ve aslında tek taraflı bir aşkın peşinden koşmuşum. Onun evliliğiyle birlikte onu unutmak zorunda kaldım. Bu süreç uzun sürdü ama sonunda onu unuttum çünkü o mahalleden taşınmıştı ve artık onu görmüyordum. Yıllar sonra onu tamamen unutmuşken iyi bir talip buldum ve evlendim. Ancak komşumuzun oğluna duyduğum aşkı asla kocama duyamadım. Kocam iş, aile ve ahlak açısından iyiydi ama fiziksel olarak çekici değildi. Onunla birlikte toplum içinde olmaktan rahatsız oluyordum ve bu evlilikten sonra daha da kötüleşti. Kocam kilo almıştı ve görünüşü daha da kötüleşmişti. Onun bana dokunmasından bile hoşlanmıyordum. Komşumuzun oğlu çok daha yakışıklıydı ve sürekli kocamı onunla kıyaslıyordum. Bu durum kocamı gözümden daha da düşürüyordu. Hayatımdan memnun değildim ve bu durum kocamın beni aldattığını öğrendiğimde daha da kötüleşti. Zaten mali durumumuz pek iyi değildi ve kocam sıradan bir çalışan olduğu için maaşı da azdı. Ancak kocam o az maaşı bile sevgilisi için harcıyordu. Şükrediyordum ki çocuğumuz yoktu. Yoksa onun ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaktık? Kötü talihime lanet ediyordum. Keşke onunla evlenmeseydim. Hayatımı böyle mahvetmeseydi. Milli bir gün kocamın telefonunu kontrol ettim ve tahminlerim doğru çıktı. Kocamın sevgilisi benden ne daha güzeldi ne de herhangi bir açıdan daha üstündü. Sadece ağır makyaj yapar ve profilinde açık kıyafetler giyerdi. Kocamın benden bunu mu istediğini düşündüm. Belki de bedenimi sergilemememi istiyordu. Kocamın zevkleri ve beni o kadın için görmezden gelmesi beni ondan nefret ettirdi. Kocama karşı tüm çabalarımı bıraktım. Artık onun sevdiği yemekleri yapmıyor, hangi renk ojeyi seveceğini düşünmüyordum. Kendimi onun istediği şekilde göstermeye çalışırken o bana ihanet ediyordu.
Artık paramı kendi ihtiyaçlarım için harcamaya başladım ve onun isteklerini önemsemedim. Ne kadar alışveriş yapmak istersem o kadar yaptım. Bu şekilde davranmam kocamın dikkatini çekti ve bana daha fazla ilgi göstermeye başladı. Kocamın aslında düşündüğümden daha fazla parası olduğunu ve birçok dükkandan gelir elde ettiğini öğrendim. Ancak bu durum bile ona karşı hislerimi değiştirmedi. Onun ihanetini unutamadım ve ona karşı olan nefretim daha da arttı. Şimdi, geçmişte tüm dikkatimi evime ve kocama verirken onun bana ihanet ettiğini hatırlıyorum. Kendime değer vermeye başladığımda ise o, beni tekrar kazanmak için çaba harcıyordu. Ama artık çok geçti. Onun parası ya da sevgisi benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Onunla geçirdiğim zaman ve çabalarım boşa gitmişti. Üzerinden ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum. Belki 2, belki de 3 yıl. Ancak bir şey kesindi. Kocama karşı duyduğum eski hisleri artık bulamıyordum. Kendimi fark ettiğimde başka erkeklere ilgi duymaya başladığımı fark ettim. Bir adam bana güzel olmuşsun dediğinde veya peşimden koştuğunda bundan hoşlanıyordum. Ama kocam peşimden geldiğinde ondan uzaklaşmak istiyordum. Kendi kendime sık sık soruyordum. Neden benden ayrılmıyor? Neden yeniden ihanet etmiyor? Benim kalbimi kırdıktan ve eski benliğimden geriye bir şey bırakmadıktan sonra neden şimdi düzgün bir yaşam sürmeye karar verdi? Maalesef artık çok geçti. Başka erkeklere duyduğum ilgi giderek arttı ve sonunda kendimi onlarla ilişkiler içinde buldum. Kocamın yıllar önce o kıza yaptığı gibi onlar da bana pahalı hediyeler alıyor, güzel kıyafetler ve dikkatlerini üzerime çekiyorlardı. Aldığım birçok hediyeyi evime götüremiyordum. Bu yüzden bekar odama, annemin evine bırakıyordum. Kocama artık hiç ilgi göstermiyordum ama onun ilgisi tamamen bana odaklanmıştı ve bana aşık olduğunu hissediyordum. Eğer ihanet ettiğimi öğrenseydi büyük bir olay çıkartırdı. Uzun süre boyunca kocama ihanet ettim ve bu durumdan keyif almaya başladım. Kocamın bana olan ilgisi her geçen gün artıyordu. Birkaç kez yakalanmanın eşiğine geldim ama kuzenimin yardımıyla kendimi kurtardım. Biri dışarıdan benim hayatıma baksa kocama ihanet ettiğim için beni yargılayabilirdi. Ama onlar yıllarca tüm zamanını ve düşüncelerini adadığın bir adama aşık olmaya çalışmanın, onun bütün çabalarını görmezden gelmesinin ve sana ihanet etmesinin nasıl bir acı olduğunu anlamazdı. Kocama ihanet ederken ilişkilerimde belli bir çizgiyi hep korudum. Asla onlarla girmedim. Bana sürekli mesaj atıp aramaları, zaman zaman gelip beni görmeleri bana yetiyordu. Peşinde değildim. Bazı erkekler benimle ilişkiye girmeyi kabul etmediğimde benden vazgeçip giderdi ama bazıları hediyeler ve ilgi göstererek kalırdı.
Bir gün Levent adında bir adamla tanıştım. Onunla bir restoranda tanışmıştım. Levent baştan bana ciddi bir ilişki istemediğini ve sıkıldığını söyledi. Bana hediye almak veya para harcamak için çaba göstermedi. Haftada bir veya iki kez dışarı çıkıp yemek yemek yeterliydi. Levent diğer erkeklerden farklıydı. Bana baktığında sanki düşüncelerimi okuyormuş gibi hissederdim. Bir gün bana diğer erkeklerle de görüştüğümü bildiğini ama bunun önemli olmadığını söyledi. Ona güvenebileceğimi ve bir arkadaş olarak onu düşünebileceğimi belirtti. Levent'in sözleri beni düşündürdü. Evet, kalbim bir zamanlar çok kötü kırılmıştı ve şimdi taştan bir kalbe sahiptim. O zaman karar vermiştim, kalbimi taşa çevirecektim. Levent bana aslında hayatımdaki tüm bu erkeklerin benim kalbimin kırıklığının bir sonucu olduğunu ve kendimi böyle koruduğumu söyledi. Levent'in söyledikleri doğruydu. Kalbimin tekrar kırılmasından korkuyordum. Çoğu kadın kocalarının ihanet ettiğini öğrendiğinde ağlayıp sızlanır ve bir süre sonra bu duruma alışır. Belki de arkadaşlarına bu acıyı anlatır veya anlatmazlar. Ancak ben farklıydım. Boşanmak gibi bir seçeneğim yoktu çünkü ailemden destek göremiyordum. Bu yüzden kocamla yaşamaya devam etmek zorundaydım. Eğer başka bir ailem olsaydı belki boşanırdım. Ancak mevcut durumumda kendi istediğim şekilde yaşamaya karar verdim. Hayatımı kendi kurallarıma göre yaşamaya başladım. Kocamla evli kalsam da kendi mutluluğumu ve içsel dengemi bulmaya odaklandım. Bu benim için zor ama gerekli bir yolculuktu. O günlerde yeni açılan kasap dükkanını gördüğümde kalbim hızla çarpmaya başladı. Nedenini tam olarak anlamasam da bunu çocukluk aşkıma bağladım. Onu unutmak hayatımdaki en zor şeylerden biriydi. Kendimi sakinleştirip bu aniden canlanan duyguyu görmezden geldim. Hayatımda yeterince sorun vardı ve eski yaraları deşmek istemiyordum. Ama bir türlü aklımdan çıkaramıyordum. Belki de o zaman gidip duygularımı açsaydım şimdi onunla mutlu bir hayatım olurdu, kocamla değil. O kadar sıkıntıdaydım ki biriktirdiğim paralarla ve aldığım hediyelerle bağımsızlığımı kazandığımda ailemin desteğine ihtiyaç duymadan boşanıp kendi hayatımı kurma planları yapıyordum. Belki ömrüm boyunca yalnız kalacaktım ama bu hayattan daha iyiydi. Bu düşüncelerle günlerim geçiyordu. Hediye almak, başkalarıyla konuşmak ve kocamdan her şeyi saklamak rutinim haline gelmişti. Bir gün evde etin bittiğini fark ettim. O akşam misafirim vardı ve hemen gidip et almam gerekiyordu. Yeni açılan kasap dükkanına gitmeye karar verdim. Dükkanın kapısından girer girmez yıllar önce aşık olduğum kasap oğlunu gördüm. Artık büyümüş ve olgunlaşmıştı. Sakalları dolgun ve uzundu, gözleri her zamanki gibi etkileyiciydi. Bir an konuşamadım ve o da aynı şekilde şaşırmıştı.
Birkaç saniye sonra ikimiz de kendimize geldik ve gülmeye başladık. O an yıllar önce hissettiğim duyguları yeniden hissettim. Bu adam benim çocukluk aşkımdı ve onu görmek içimdeki eski duyguları uyandırdı. Onunla konuşmaya başladık ve ilk kez bir adamla konuşmaktan bu kadar keyif aldığımı fark ettim. Çocukluk aşkım ona farklı bir bakış açısıyla yaklaşmamı sağladı. Konuşmamız sırasında evli olduğunu ve çocuklarının olmadığını öğrendim. Eşi çocuk istemiyordu ve ilişkilerinin iyi olmadığını sezinledim. Ona yıllar önce ona ne kadar aşık olduğumu söylemek istedim ama yapamadım. Dükkanından çıkarken içimde bir şeyler canlanmıştı. Onunla konuşmak sanki bir tür mutluluk hapı gibiydi. Beni yeniden neşelendirmişti. O kasap benim hep hayal ettiğim erkek fiziğine sahipti. Kaslı ve fit bir vücudu vardı. Oysa kocam fiziksel olarak hiç çekici değildi ve bu durum beni sürekli rahatsız ediyordu. Kocama fiziksel sağlığını korumasını söylediğimde ise beni ciddiye almıyor, aksine dalga geçiyordu. Bu karşılaşma hayatımda yeni bir sayfa açmıştı. İçimdeki eski duyguları canlandırmış ve beni geçmişe götürmüştü. Şimdi ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Eski aşkımla yeniden iletişime geçmeli miydim? Yoksa mevcut hayatıma devam edip kendi bağımsızlığımı mı kazanmalıydım? Bu sorularla boğuşurken geleceğe dair planlar yapmaya devam ettim. Belki de bir gün kendim için en doğru kararı verebilirdim. O günden sonra her kasaba gittiğimizde alışverişi ben yapmaya başladım. Kocamın şüphelenmemesi için diğer iş ve alışverişleri de üstleniyordum. Belki sadece sıradan bir karşılaşmaydı ve belki de hiçbir yere varmayacaktı ama onu görmek bana yetiyordu. Bir gün her şey değişti. O ilk adımı attı ve bana bir şey söylemek istediğini belirtti. Belki artık çok geç, dedi. İkimiz de evlendik ve kendi hayatlarımız var ama bu sözler hep içimde kaldı. Artık geç olmadan sana söylemek istiyorum, seni seviyorum. Daha çocukken sokakta oyun oynadığımız zamanlardan beri. Zamanla geçer sanmıştım ama hiç geçmedi. Seni görmek için sokağa çıkardım. Bazen öğleden akşama kadar seni göremediğimde inanamıyordum. Devam etti bir. Büyüyüp babamın yanında çalışmaya başladım. Kasaplığı hiç sevmedim. Hala da sevmem. Ama sen alışveriş için geldiğinde tek tesellim seni görmekti. Hiçbir zaman duygularımı sana açamadım ve senin de bana ilgi duymadığını düşünerek evlendim. Başka bir mahalleye taşındım. Ama seni hiç unutamadım. Eşimle evlendikten sonra bile hep seni düşündüm. Bir süre önce eşim vefat etti. İlk gün bunu sana söylemedim çünkü bunu bilmeni istemedim. Seni şimdi bulmamın sebebi bu değil. Seni gerçekten seviyorum ve sana tüm bu duygularımı söylemek istiyorum. Karar senin. Biliyorum ki evlisin ama seni çok seviyorum.
Onun bu itirafını duyduğumda ben de içimdeki tüm duyguları ona açtım. O da bu duyguların karşılıklı olduğunu öğrenince çok mutlu oldu. İkimiz de geçmişte birbirimize olan hislerimizi açamadığımız için pişmanlık duyuyorduk. Şimdi hayatımızı sevmediğimiz insanlarla geçirmenin bedelini ödüyorduk. Birkaç hafta sonra nihayet bir gün Nihal ile yalnız kaldık ve o benimle konuşmak istediğini söyledi. "Sana dokunmadan önce seni nikahlamak istiyorum," dedi. "Yanımda huzur bulmanı istiyorum ve eğer nikahlı olursak daha iyi hissedeceğini biliyorum." Bu sözleri beni çok etkiledi. Daha önce hiçbir adam bana böyle bir şey söylememişti. O gün Nihal ile nikahlandık ve birkaç gün sonra resmi hale getirdik. Nihal ile olmak başka bir duygu taşıyordu. Artık başka erkeklerle konuşmak istemiyordum. Kocama bile önem vermiyordum. Nihal ilişkisinin ciddi olduğunu ve uygun bir zaman geldiğinde aileleriyle konuşacağını söyledi. Düğünümüz için para biriktiriyordu. İşler yoluna girince kocamdan boşanıp gerçek aşkımla evlenecektim. Ancak gizli ilişkimiz bazı şüphelere neden oluyordu ve bu yüzden zaman zaman iletişimimizi kesmek zorunda kalıyorduk. Bu süre zarfında kocam birkaç günlüğüne başka bir şehre gideceğini söyledi. Bu süre zarfında Nihal'i eve davet ettim. Ancak kocamın planını anlamadım ve bir tuzağa düştüm. Gece yarısı kocam sinirli bir şekilde eve geldi. Şaşkındım çünkü 4 gün daha dönmemesi gerekiyordu. Üzerime saldırdı, beni yere itti ve vitrin arkasına sakladığı küçük kamerayı yüzüme fırlattı. O sırada anladım ki kocam şehri hiç terk etmemişti. Kameradan beni izliyordu ama görüntü kalitesi kötü olduğundan ve ses kaydı olmadığı için Nihal'i tanıyamamıştı. Gece yarısı Nihal'in tekrar gelmesini beklemiş ama sonunda umutları tükenip beni sorgulamaya gelmişti. O gece kocamdan şiddet gördüm ve tehditler aldım. Olanlardan sonra içimde büyük bir korku ve çaresizlik hissettim. Artık işler daha da karmaşıktı. Kocamın tepkisinden ve şiddetinden korkuyordum. Nihal ile olan ilişkimizi nasıl sürdürecektik? Nihal'in söylediklerini ve ona olan hislerimi düşünerek bir çözüm bulmaya çalışıyordum. İçimdeki tüm bu karmaşık duygular ve belirsizliklerle geleceğe doğru adım atmaya devam ettim. Nihal'e olan sevgim hayatımda beni ayakta tutan tek şeydi. Bu zorlu süreçte onun desteği ve sevgisiyle hayatta kalmaya çalışacaktım. O günden sonra her kasaba gidişimde kocamın şüphelenmemesi için başka işleri de üstleniyordum. Bu sadece onu görmek için küçük bir bahaneydi. Ancak bu küçük karşılaşmalar bana yeterdi. Ne var ki bir gün Nihal benimle konuştu ve duygularını açıkladı. Çocukluğundan beri beni sevdiğini ancak hiçbir zaman cesaret edip duygularını açıklayamadığını söyledi.
Nihal'in de benim gibi hissettiğini öğrenmek içimdeki tüm duyguları yeniden alevlendirdi. Nihal'le gizli ilişkimizi sürdürdük ve bu süre zarfında birbirimize olan sevgimiz daha da güçlendi. Ancak kocamın şüpheleri artmaya başladı. Bir gün beni köşeye sıkıştırdı ve Nihal'i bulup ikimizi de öldüreceğini söyledi. Kocam kendini bana yeniden sevdirmek için çaba harcarken benim başka birine aşık olduğumu öğrenmek onu çıldırtmıştı. Ondan korkuyordum ve bu yüzden Nihal'in adını bile anmaktan çekiniyordum. Kocamın öfkesini ve intikam arzusunu gördüğümde işlerin daha da kötüye gideceğini anladım. Bir gün kocam beni doktora götürmek bahanesiyle evden çıkardı. Ama arabada fark ettim ki hastaneye gitmiyorduk. Şehrin dışına ıssız bir bölgeye doğru gidiyorduk. Korktuğumu belli ettim ve ona nereye gittiğimizi sordum. Aldığım cevap bir tokat ve öfke dolu sözlerdi. Beni dışarı çıkarmak için yalan söylediğini, aslında amacının beni cezalandırmak olduğunu söyledi. Kocam beni bir bahçeye götürdü. Orada iki güçlü adamın beklediğini gördüm. Onlar kocamın kiraladığı işkencecilerdi. Günlerce o bahçede işkence gördüm. Adamlar bana zorla dokunuyor ve beni aşağılıyorlardı. Kocam ise bu anları videoya kaydediyor ve aileme gönderiyordu. Bu videolar ailemin gözünde itibarımı yok etti. Annem bana telefon açarak ağladı ve beni reddetti. Babam ise bir daha karşıma çıkarsam beni kendi elleriyle öldüreceğini söyledi. Artık ne ailem vardı ne de eve dönme şansım. Çaresizlik içinde Nihal'e gittim. Durumu ona anlattığımda beni anlayışla karşıladı. Ancak benimle olmanın onun için de tehlikeli olduğunu biliyordum. Nihal beni korumak için elinden geleni yapacağını söyledi ama ben bir süre ondan uzak durmak zorundaydım. Artık gidecek bir yerim yoktu. Ailem beni reddetmiş, kocam ise beni evden atmıştı. Tek çarem kendime yeni bir hayat kurmaktı. Bu süreçte Nihal'den uzak durarak kendi başıma ayakta durmayı öğrenmek zorundaydım. Kendimi toparlamaya çalışırken bir yandan da kocamdan ve onun öfkesinden kaçmaya çalışıyordum. Tüm bu yaşananlardan sonra hayatımda yeni bir sayfa açmak için mücadele etmeye karar verdim. Nihal ile olan sevgimi ve onunla birlikte olma hayalimi kalbimde saklı tutarak kendi ayaklarımın üzerinde durmak için çabaladım. Belki de bir gün her şey yoluna girdiğinde Nihal ile yeniden bir araya gelir ve mutlu bir hayat kurabilirdik. Ama şimdilik hayatta kalmak ve kendimi korumak benim için en önemli şeydi. Evime ve aileme dönmek artık hayatta kalma şansımı yok etmek anlamına geliyordu. Nihal benim için tek kurtuluş yoluydu. Onun dükkanına gittiğimde yüzümdeki morlukları görünce beni hemen arka tarafa çekti.
Bu sürede neredeydin? Seni her yerde aradım, dedi. Ona her şeyi anlatmam gerektiğini biliyordum ama o an bunu yapacak gücüm yoktu. Gece konuşuruz, dedim. Nihal bana evinin anahtarını verdi ve oraya gitmemi söyledi. Nihal'in evine girdim. Ev huzur doluydu ve bu bana biraz olsun moral verdi. Aynanın karşısına geçip ona nasıl her şeyi anlatacağımı prova ettim. Nihal'le evlenme planımız vardı ama yaşanan olaylar her şeyi daha karmaşık hale getirmişti. O gece Nihal eve geldiğinde çok yorgundu. Konuşmanın zamanı olmadığını düşündüm ve beklemeye karar verdim. Günler geçiyordu ve ben hala Nihal'e olan biteni anlatamıyordum. Olayları anlatmak için doğru zamanı bulamıyordum. Nihal, gece uyurken benim neden korkuyla uyandığımı ve kabuslar gördüğümü anlamıyordu. Bir gün Nihal eve soğuk bir yüz ifadesiyle geldi ve eşyalarını topla ve git, dedi. Şaşırmıştım ve sebebini sorduğumda mahallede herkesin benimle ilgili videoları olduğunu söyledi. Ona her şeyi anlattım ama artık çok geçti. Bir kadınla evlenemem dedi ve beni evinden kovdu. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Ailem beni reddetmiş, kocam beni evden atmıştı. Parklarda yatmaya başladım. Cebimde sadece bir öğünlük yemek parası vardı ve sonrasında ne yapacağımı bilmiyordum. Çaresizdim. Parkta tanıştığım bağımlılarla yemek karşılığında bedenimi takas etmeye başladım. Artık hiçbir şey umurumda değildi. Hayatımın anlamı kalmamıştı. Uyuşturucuya bağımlı hale geldim ve yaşamım tamamen karanlığa gömüldü. Hayatım bir zamanlar sahip olduğum hayallerin tamamen zıttı bir noktaya gelmişti. Kendi seçimlerimin ve başkalarının bana yaptıklarının sonucu olarak artık hayatta kalmak için mücadele veriyordum. Yaşadıklarım beni tamamen tüketmişti. Artık ne geleceğe dair bir umudum ne de hayatta kalmak için bir sebebim kalmıştı. Bu hikaye hayatın ne kadar acımasız olabileceğini ve insanın bazen ne kadar çaresiz kalabileceğini gösteriyor. Ancak her şeye rağmen hayatta kalmayı başardım ama bu hayatta kalmak gerçek bir yaşamdan çok uzaktı.